Yarım asırlık bir geçmişin izinde başarılarla dolu elli yıl. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Kütahya'nın sanayileşme sürecinde bir dönüm noktası oldu. O yıl Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'nin temelleri atıldı. Kuruluşumuzun ilk gününden bu yana sanayinin kalbinde üretim ve inovasyonun merkezi olmayı hedefledik. Bugün elli yıllık gururlu bir geçmişi geride bırakırken sanayinin gücünü teknolojinin yenilikçi çözümleriyle birleştiren bir yapıya sahibiz. İlk adımlarımızı attığımız yıllardan bu yana sayısız başarı hikayesine imza attık. Bu başarıların her biri bölgedeki sanayicilerimizin ve çalışanlarımızın özverisi ve gayretiyle gerçekleşti. Kütahya O S B'nin elli yıllık serüveninde pek çok önemli kilometre taşı kaydedildi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kütahya O S B'de ilk ruhsat verildi ve sanayimizin temelleri daha da sağlamlaştı. iki bin iki yılı Kütahya O S B ve BOTAŞ arasında imzalanan doğalgaz tedarik sözleşmesi ile enerji alanında bir devrim yaşandı. Bu anlaşma sanayicilerimize kesintisiz ve güvenilir enerji sağladı. iki bin yedi yılı büyüme ve genişlemenin yılı oldu. Müteşebbis Heyet Başkanlığı'nın aldığı kararla ikinci genişleme süreci başlatıldı ve sanayi alanlarımız genişledi. iki bin on yılı enerji yönetiminde bağımsızlığımızı ilan ettiğimiz yıl oldu. Kütahya O S B Müdürlüğü elektrik dağıtım faaliyetlerini gerçekleştirmek üzere elektrik dağıtım lisansı aldı. iki bin on üç yılında ise çevreye olan duyarlılığımızı bir adım öteye taşıdık ve atık su arıtma tesisimizin inşaatına başladık. Böylece çevre dostu üretim politikamızı daha da güçlendirdik. iki bin on dokuz yılı Kütahya Organize Sanayi Bölgesi için adeta bir dönüm noktası oldu. Bu yılda kazandığımız büyük ivmeyle en modern ve çağdaş projelere imza attık. Yönetim anlayışımız daha katılımcı ve şeffaf bir yapıya kavuşarak sanayicilerimizin ihtiyaçlarına daha hızlı ve etkili çözümler sunmamızı sağladı. Bu dönemde elde ettiğimiz büyük başarılar geleceğe daha umutla bakmamızın temelini oluşturdu. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi sadece bir üretim merkezi olmanın ötesinde çevreye duyarlılık ve sürdürülebilir kalkınma ilkeleriyle hareket eden bir yapı haline geldi. Yeşil alanlarımız, modern altyapımız ve çevre dostu projelerimizle gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakma hedefimizi sürdürüyoruz. Bu elli yıllık yolculukta binlerce insanın emeği ve katkısıyla büyüdük.
Sanayicilerimizin cesareti, çalışanlarımızın azmi ve halkımızın desteğiyle Kütahya O S B, Türkiye'nin sanayi haritasında önemli bir yere sahip oldu. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni dönemde devrim niteliğinde yenilikler hayata geçirildi. Elektrik ve doğalgaz uzaktan okuma sistemi sayesinde yatırımcılarımız tüketimlerini artık daha şeffaf bir şekilde takip edebiliyor ve kayıp kaçak oranları en düşük seviyelere indirildi. Sanayi bölgemizin her köşesine yayılan binlerce kilometrelik yeşil alanlar ve ağaçlandırma projeleriyle doğayla uyumlu bir sanayi bölgesi oluşturduk. Bu çevresel düzenlemeler sürdürülebilirlik ilkelerine bağlı olarak yapıldı ve bölgeye estetik bir değer kattı. Sanayimizin artan taleplerine kesintisiz ve eksiksiz hizmet verebilmek adına doğalgaz kapasitemizi iki katına çıkardık. Bu büyük adım sanayimizin enerji ihtiyaçlarını karşılamada daha güçlü ve daha güvenilir bir altyapı sağladı. Enerji alanındaki bu devrimsel hamleyle üretim süreçlerimizde kesintisiz bir akış ve yüksek verimlilik elde ettik. Modern teknolojinin en yeni yenilikleriyle donatılan atık su arıtma tesisimizdeki kapasite artırımı çalışmalarını tamamladık ve bu sayede çevre dostu üretim sürecimizi daha da etkin hale getirdik. Sosyal donatılarla sanayi bölgemizi zenginleştirdik. Yeni yürüyüş parkları ve dinlenme alanları oluşturarak çalışanlarımızın ve ziyaretçilerin doğayla iç içe vakit geçirmelerini sağladık. Modern sosyal tesisler ve dinlenme alanları ile birlikte bölgedeki yaşam kalitesini artırdık. Yeni süpermarket ve gıda firmalarıyla çalışanlarımızın ve ziyaretçilerimizin günlük ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri pratik çözümler sunduk. Ayrıca iş merkezlerinin ve ofislerin sayısını artırarak bölgedeki iş potansiyelini ve ekonomik dinamizmi güçlendirdik. Bu sosyal ve ekonomik altyapı yatırımlarıyla Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'ni sadece bir iş merkezi değil, aynı zamanda yaşam kalitesi yüksek, modern bir sanayi alanı haline getirdik. Yatırımcılarımıza en kaliteli ve hızlı hizmeti sunmak için araç filomuzu güçlendirdik ve en son teknolojiye sahip tam donanımlı yeni iş makinelerini filomuza ekledik. Bu adım altyapı çalışmalarımızı hızlandırarak hizmet kalitemizi en üst düzeye çıkarmamızı sağladı. Bölgemizi fiber optik hatlarla donatarak ve O S B Net simetrik metro internet sağlayıcısını devreye alarak yatırımcılarımızın işletmelerine yüksek hız ve güvenilirlikle internet erişimi sağladık. Bu altyapıyla sanayi bölgemiz dijital çağın gereksinimlerine uygun şekilde donatılmış ve uluslararası pazarlarda rekabet gücünü artırmak için önemli bir adım atmıştır.
Yatırımcılarımızın ve çalışanlarımızın kariyer ve gelişim hedeflerini desteklemek amacıyla O S B Akademi'yi hizmete sunduk. Burada düzenlenen zengin eğitim programları ve seminerlerle katılımcıların bilgi ve becerilerini sürekli olarak güçlendirmelerine olanak tanıyoruz. Bu sayede sanayi bölgemizdeki insan kaynağının niteliğini artırarak sürdürülebilir başarıya ve yenilikçi çözümlere katkıda bulunuyoruz. Kütahya O S B olarak düzenlediğimiz etkinlikler, sosyal sorumluluk projeleri ve firmalar arası turnuvalarla bölgedeki işletmeler arasında sinerji yaratıyoruz. İşte O S B kariyer platformunu devreye alarak yatırımcılarımızın nitelikli personel ihtiyaçlarını karşılamalarına destek oluyoruz. Bu platform aracılığıyla iş arayanlarla işverenleri buluşturarak sanayi bölgemizin büyümesine katkı sağlıyor ve bölgedeki istihdamı güçlendiriyoruz. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Kütahya Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, sanayi bölgemizin nitelikli işgücü ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulmuş modern eğitim anlayışıyla geleceğin meslek profesyonellerini yetiştiren bir eğitim kurumudur. Güncel teknoloji ve endüstri standartlarına uygun olarak donatılmış atölye ve laboratuvarlarıyla öğrencilerine teorik bilginin yanı sıra pratik beceriler kazandırmaktadır. Okulumuz, sanayi ile entegre eğitim modeli sayesinde mezunlarına iş dünyasında geniş kariyer fırsatları sunarak Kütahya O S B'nin rekabet gücünü ve inovasyon kapasitesini artırmaktadır. Enerji verimliliği konusunda önemli bir adım olarak I S O elli bin bir Enerji Yönetim Sertifikasını alarak büyük bir başarıya imza attık. Bu sertifika, işletmemizin enerji kullanımını optimize ederek çevresel etkimizi azaltma taahhüdünü gösteriyor ve sürdürülebilirlik yolculuğumuzda önemli bir kilometre taşı olarak öne çıkıyor. Organize sanayi bölgemizin tamamını üç boyutlu olarak haritalandırıp dünya çapında bir ilki başarmış bulunmaktayız. Bu yenilikçi projeyle kıymetli yatırımcılarımızın dijital ortamda görünürlüğünü artırmayı hedefledik. Üç boyutlu modelimizi kullanarak oluşturduğumuz bilgi sistemi sayesinde yatırımcılarımız sadece bu projenin bir parçası olmakla kalmayıp, reklam ve tanıtım bilgilerini bu sisteme entegre ederek dijital ortamda görünürlüklerini de artırma fırsatı bulacaklar. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleştirilen yenilikçi projeler ve yapılan çalışmalar bölgedeki fabrika sayısının belirgin bir şekilde artmasına olanak tanıdı. Bu artışın bir sonucu olarak son beş yılda istihdamda istikrarlı bir büyüme gözlendi ve günümüzde bölgede on üç bin beş yüzün üzerinde kişi istihdam edilmektedir.
Kütahya O S B, sürdürülebilir ekonomik kalkınma ve iş gücü potansiyelini artırma konusunda öncü bir rol oynamaktadır. Böylece bölgeye ve yerel ekonomiye sağladığı katkılarıyla ön plana çıkmaktadır. Bugün sanayimizin geleceğine dair büyük bir umut taşıyoruz. Teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyor, dijital dönüşüm ve inovasyon projeleriyle sanayimizi güçlendirmeye devam ediyoruz. Eğitim ve Ar-Ge yatırımlarımızla genç nesillerin önünü açıyor, onları geleceğin iş dünyasına hazırlıyoruz. Bu elli yıllık sürede birlikte çalıştığımız tüm sanayicilerimize, emektar çalışanlarımıza ve bizi destekleyen tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sizlerle birlikte daha güçlü, daha inovatif ve daha sürdürülebilir bir geleceğe yürüyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi değer veriyor, değer katıyoruz.